Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ji bo zimanê Kurdî, ji bo çanda Kurdî, ji bo nasnama Kurdî qurişek pere nehatiye vê bütçede tune ye.
Sayın Taşçıer, Sayın Taşçıer.
Ev bütçe de ne bütçe karkera ye, ne a xebatkara ye.
Sayın Taşçıer, bakar mısınız lütfen?
Ev bütçe ne bütçe kedkara ye. Ev bütçe de
Sayın Taşçıer. Sayın Taşçıer. Evet. Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, herkesin bir ana dili var. Benim de bir ana dilim var. Kürsüde ben de ana dilimde konuştuğum zaman buradaki hiçbir milletvekili beni anlayamaz. Birçok arkadaşımın farklı farklı ana dilleri var. Hepimizin anlayabilmesi için resmi dilimiz olan Türkçe ile konuşmaya davet ediyorum. Bir cümle söyleyebilir, iki cümle söyleyebilir ama konuşmanın tümünü yapamaz arkadaşlar. Böyle bir olay yok. Ben bir süre Sayın Toğrul, bir süre dinledim. Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Gerekçesini açıklıyorum. Müsaade edin. Müsaade edin. Ben şimdi size bir saniye müsaade eder misiniz? Bu ülkede sadece Kürtler yaşamıyor. Peki. Müsaade eder misiniz? Kimsenin kürsü hakkını gasp etmiyorum.
Ediyorsunuz.
Ben kestiğim sürede itibaren kalan süreyi kullandırırım.
Hayır, o zaten çevirisini yapacak.
Müsaade eder misiniz Sayın Beştaş?
Bir bitireyim, size müsaade.
Müsaade eder misiniz? Şimdi ben size bu kürsüden ana dilimle hitap edeceğim. Siz de beni anlayın. Böyle bir dünya yok. Yok efendim. Şimdi konuşma süresinin kalanını kesmemem için anlayacağımız, tercümeyi yaparken anlayacağımız dilde, yani resmi dilimizde konuşursa memnun olurum. Kalan süreyi başlatıyorum. Buyurun.
devam edeceğim.
Buyurun.
Kendi ana dilimle devam edeceğim.
Sayın Taşçıer. Efendim?
Kendi ana dilimle devam edeceğim.
O zaman sizin konuşmanıza müsaade edemiyorum. Kusura bakmayın.
Etmiyorsanız kabul Ve evet ben o zaman evet o zaman onun için bu dil ikisidir.
Ben sizi anlayabilmem lazım. Ben sizi anlayabilmem lazım.
Evet onun için bu dil ikisidir. Onun için deniliyor.
Ben sizi anlayabilmem lazım.
Ben bir kısmını hazırladığım konuşma metninde bir kısmı Kürtçedir, bir kısmı Türkçedir. Ben Türkçeyi bitirip Türkçe'ye geçeceğim.
Sayın Taşçıer, ben size bir süre, bakın bir süre müsaade ettim ben size.
Ben ona konuşmak istiyorum.
Bir süre müsaade ettim.
Evet.
Kalan sürenizi lütfen resmi dilimiz olan Türkçe'ye devam edin ki anlayabileyim.
Evet. Hatta mesela Kürt çareser nebe, demokrasi naye Türk.
Kesmeyeyim.
Lütfen oturur musunuz? Diyorum ki kalan süreyi benim ve divanın anlayabileceği şekilde, bakanların anlayabileceği şekilde, çünkü onlara konuşuluyor. Milletvekillerimizin anlayabileceği şekilde resmi dille konuşmaya davet ediyorum. Bunu yapacaksanız konuşmanıza izin vereceğim.